Açtım. E, Swordfish diye kılıç balığı demekmiş. Eğer çocuklarınızın böyle değişik kelimelerin öğrenmelerini isterseniz şimdiden başlayabilirsiniz. E, küçük yaşta çocuklar İngilizce öğrenebilirler. Hem de evde bu kartlarla birlikte çok çok güzel, çok çeşit hayvanlar var. Hem de sadece kırk T L'ye arkadaşlar bunu almış oldum. E, şunu da bu on T L'ye geliyor. Ee, yanında hani kargo parası ödemek istemiyorsanız bunu da alıyorsunuz, elli T L veriyorsunuz. Ee, bunların ikisi gelmiş oluyor. Ama şöyle söyleyeyim, e, bu kadar güzel böyle kart, İngilizceli, bütün hayvanların olduğu seti bence alamazsınız bu fiyata. E, kırk T L'ye bu seti hani yapabilirsiniz, alabilirsiniz. Ben de arkadaşlar saklamak istedim. E, kullanmak istedim. Şöyle çeşitleri de çok. Türkçesi de var, İngilizcesi de var. Hiç görmedikleri